Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir çiçek hazırladım. Bu çiçeğimin tasarımı tamamen bana ait. Evet, yapım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, bir o kadar da gösterişli bir çiçek. Bunu nişan bohçalarımızda, havlularımızda kullanabiliriz. Hatta çocuklarımıza taç yapabiliriz, toka yapabiliriz. Evet arkadaşlar, çiçeğim için gerekli olan malzeme tığ kullanacağız.
Bu çiçeğin yapımı için beğendiyseniz.
Bir halka. Kenarlar için sim, bunu çok soran oluyor. Ben Çapa'nın metalik simini kullanıyorum, 5 numara. İki renk ip. Bu da altın başak 42 numara. Bu ipimiz de yabalı 745 numara. Evet, şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Önce tığla halkamızın içine evet, çiçeğimizin başlangıcı için bir yuva hazırlayacağız. Şöyle ikili trabzan olacak. 1, 2, 2 kere de alınacak. 3, 4. Evet, bu altı yapraklı bir çiçek. Her yaprağımız 6 zürafadan başlayacak. Bunun için halkanın içerisine 36 tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi, evet, iki kere de çekiliyor. Evet. Şu şekil 36 tane, evet, çekeceğiz. Fakat hani bazen arada kaymalar oluyor. Bunun için 36'yı 37, 38 yapabilirsiniz. Daha rahat yaprakları yerleştirmek için. Ama sayımız 36'dır. Bu şekilde devam ediyoruz. 36 tane ilmek aldık. Çiftli ilmek. Şimdi şu karşıyla birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra ben ipimi kesmiyorum. Şu şekil. Bu da bunun püf noktasıdır. Düğüm olmadan hemen ilmeğe başlamak için. Şunu bu şekil yaptıktan sonra ipime takarak iğne oyamı yapmaya devam ediyorum.
Evet. Hemen buradan çektim tığımın ucunu. Gördüğünüz gibi düğüm olmadan. Şimdi şuradan bir tane düğümle başlayalım. Evet. Bu birinci katımız. 6 zürafadan başlayacak yaprağımız. Şimdi her bir tanesine batacağız. Atlamayacağız. Yoksa yapraklarımız eksik kalır. Evet. Her bir zincirin başına batacağız. Biraz uzun almışız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İğne oyasında bayağı kolay bir örnek. Bununla nişan bohçaları, havlular, süslemeler yapılabilir. Seccadeler çok da güzel oluyor. Şimdi bu gözlemeli ip değil. Karşıya atmayacağız. Hemen şuradan geri döneceğiz. Gözlemesiz yapılan bir çiçek. Evet. Kenarlarını kapatmıyoruz gördüğünüz gibi. Ve ben bir tane buradan ilk baştan bir tane artırdım. Çünkü 6 ile başladım. Bunu 8'e kadar artıracağım. Bunu aşağıdan 8 olarak başlamadım. Çünkü sığmıyor. Dip kısmı büzüşme yapıyor. Onun için böyle bir yöntem denedim. 6'dan başlıyorum. 8'e çıkıyorum. Ondan sonraki geriki işlemi yapacağım. Evet. Şuradan bir tane daha artırma yapacağım. Evet. Şimdi buradan artırmamı yaptım. Bu tarafa doğru devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şuradan da bir tane artıracağım. İlmeğimi attım. Şimdi yanına bir tane daha yapacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. İki sırada 8 oldu. Şimdi normal yapmaya devam edeceğim. İki sırada bunu 8'i koruyarak devam edeceğim kesmeden. Biraz yaprağımız yüksek dursun badem gibi. Evet, bu şekilde geri gitmekte zorlanan arkadaşlarımız şöyle döndürerek de yapabilir. Evet, gözemesiz yapmış olduğum çiçeklerde tek düğüm atıyorum. Buna da dikkat ettiyseniz daha ince kibar duruyor. Evet. Kesmediğimiz zaman şöyle içine giriyoruz. Kesme olmuyor. Şurada düğüm yapmıyoruz. Yani bir gözenek bırakıyoruz döndüğümüz zaman. Bu şekilde iki sıra koruma yapacağız. Hatta biraz daha uzun istiyorsanız korumanızı 3 sırada yapabilirsiniz. Biraz gözenekleri büyük atıyorum. Yaptığım işlem belli olsun diye. Evet, gördüğünüz gibi 6'dan başladım. Her iki taraftan artırarak 8'e çıktım. Bunu iki sırada korudum. Şimdi kesmeye başlayacağım. Keseceğim zaman burada ilmek bırakmıyorum. Gördüğünüz gibi sıfırlıyorum. Düğüm atıyorum. Evet. Bu şu an kesme işlemi oldu. Burada da aynı işlemi yaparak göstereceğim. Evet, şimdi buradan dönüşte bu ilmeğimizi ne yapmış olduk? Zürafamızı sıfırladım. Burada düğüm yaptım. Artık bir zürafa eksildi. Çok kolay yapılan bir iğne oyası. Yapımı çok zevkli fakat gösterişli oluyor. Çok güzel duruyor. Nişan bohçalar yaptık. Çok harika durdu. Kolay ve gösterişli bir örnek.
Evet, yine kesiyoruz. Evet, düğüm attığımız zaman gördüğünüz gibi küçülmeye başladı. Buradan da kestik. Evet, ilmeklerimiz 3 zürafaya kadar düştü. Kesiyoruz yine. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir badem oluştu. Evet. Altını dar başladık, artırdık. Evet, iki sıra koruma yaptık, sonra kestik. Şurada bitiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi daha önceden ben yapmıştım. Onların kenarlarını simle kontür geçmesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum çiçeğin yapraklarının kenarını kontür geçeceğim simle. Evet, bu simin markası daha önce söylemiştim ama Çapa'nın 5 numarasını kullanıyorum. 5 numara biraz daha koyu. Çünkü numaralar azaldıkça açılıyor. Burada yapmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Simle işlem yaparken bu da bir püf noktasıdır. Kesinlikle iğnenin arkasıyla çekmeyelim. Şöyle iğnenin arkasıyla çekmeyelim. Mümkün mertebe şöyle parmağımızla veya şöyle yaptığımız zaman şurayla, şu parmağın burasıyla hafiften çekip düğümü oturtalım. İğnenin arkasıyla çektiğimiz zaman sim tüyleniyor ve kopuyor. Buna da dikkat ederseniz işleminiz daha kolay olur. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi sim biraz kıvraktır ve narin bir iptir. Çok çekmeye gelmez. Yavaş yavaş yapacağız bu işlemleri yaparken. Bunu kullanmamdaki maksat biraz daha parlıyor, daha güzel duruyor. Onun için Çapa'nın simini kullanıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaparsak bir miktar çekmekle oturuyor zaten. Diğer ipler gibi çok çekmeye gerek yok. Evet, etrafını simle dolandığımız zaman daha güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Daha şık duruyor işimiz.
Bu şekilde devam ederek kontürümüzü yapacağız. Evet arkadaşlar, ikinci katında simini gittik. Şimdi bunun sayılarını sizlerle paylaşayım. Şuradan bitiriyoruz. Evet. Simimiz yapıldı. Birinci katımız buydu. Bunun da kenarlarına şöyle küçük küçük baklava dilimleri koydum, yapraklarını. Onu da göstereceğim şimdi. Bu da iki tür halkayla yapıyorduk. Biri küçük, biri büyük. Büyük halkamıza yapılan da yine 6 yaprak. Fakat bunu 8 ile başlayacağız. Bir büyük yaprak olduğu için 8 ile başlayacağız. Her iki taraftan artırıp 10'a çıkacağız. Onu da 4 sıra koruyacağız. Yani küçük yaprakta gösterdiğim gibi koruma yapacağız. Yapraklarımız birazcık şöyle uzun dursun. Yoksa böyle uzun olmuyor. 10'a çıktıktan sonra 4 sıra onu koruyacağız. Ondan sonra sıfırlayacağız. Evet, şöyle küçük yaprağımızı da yapmışken şöyle içerisine küçük dokunuşlar koymak istedim. Gayet de güzel oldu. Daha öncekilerde pek denememiştim bunu. Boş yapıyorduk. Bu sefer böyle olsun dedim. Evet, şöyle hep aynı yerden çıkmak maksadıyla minik bir baklava, hatta sarma da diyebiliriz, oluşturacağız içine. Bunda da gayet şık durdu. Evet, simimiz birazcık takılıyor. Şöyle sırayla bir boy bir boy yukarı doğru giderek yapıyoruz. Hep aynı yerden çıkıyoruz. Evet. Bir yukarı daha. Yine aynı yerden çıkıyoruz. Evet, bir boy daha uzattıktan sonra inişe geçeceğiz. Evet. Hemen şuradan aşağı doğru ineceğiz. Atlamadan yapmamız gerekiyor, yoksa boş kalıyor. Birer sıra birer sıra aşağı inerek iniyoruz. Evet. İki tane daha yapınca bitecek. Şimdi tam şurada.
Arkasına geçiyoruz. Düğümümüzü yaparak bunu da bitireceğiz. Şöyle. Genelde düğümlerimizi iğne oyası tekniğiyle yaparsak bir düğüm yapmak kafidir. Kopmaz ipimiz. Şöyle. Evet. Düğümümüzü kesiyoruz. Şöyle göründüğü gibi birazcık daha bir hava kattık. Boş olmadı. Şimdi şöyle bir içerisine aparat hazırlamıştık. Daha önce bu tığla yapılıyor. Daha önce ben bunun yapım aşamasını videolarımda paylaştım. Onu da bu videomun altına etiketleyeceğim. Oradan bakarak sizler de yapabilirsiniz. Evet, çiçeğimin rengini vermiştim. Renk tonlarımı, yapılışını paylaşmıştım. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok şık, çok tatlı, güzel bir çiçek oldu. Yapımı gayet kolay ve istediğimiz yerlerde kullanabiliriz. Nişan bohçaları yapabiliriz. Havlu kenarlarında kullanabiliriz. Evet, hatta çocuklarımıza taç bile yapabiliriz. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlere de kolay gelsin.